Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuzla karşınızdayım. Bayağıdır video atmıyordum. O yüzden özür dilerim. Ee, ilk önce bu arada siz yokken Daryl'ı çıkarttım. Piper'ı çıkarttım. Penny'yi çıkarttım. Carl'ı çıkarttım. Bayağı bir şey çıkarttım yani. Çok oynamadım onunla. Piper'la oynayabilirim ama. Bayağıdır bilirim. Arkadaşlar ee, PUBG videolarına başlayayım mı? Ona göre yorumları yazarsanız sevinirim. PUBG videolarına başlayayım mı, başlamayayım mı? Hmm, like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, evet. Hemen şuradan direkt görevimizi yapalım. Evet. PUBG videosu atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte. Evet. Öldük direkt ya. Bir kişi öldürseydik bari. Buğulu alabilirsek ben şuradan, evet. Barley'i geçebilirsek ama Buğulu geçemeyiz. Evet. Şuradan bir tane golümüz geliyor. Ah, alamadık. Hadi. Evet. İşte bu.
1-0 öndeyiz, evet. Hayır ya. Evet. Bu maçı kazandık arkadaşlar. Aynı zamanda görevimi de tamamladım. Evet. Sanırım bir tane daha görevimiz vardı. Evet. Tek hesaplaşma modunda 5 maç kazan. Yaparız diye düşünüyorum. Karl'ı alacağım. Zaten kupası düşük onun. Arkadaşlar bu sefer haftada 2 kez video atmayı düşünüyorum. Yani atabildiğim günler atacağım yani. Öyle söyleyeyim. Atabilirsem atacağım. Evet, buradaki enerjileri aldık, şanslıyız bayağı. Evet, bitti. Güzel. Güzel oynadık. Evet. Hemen şuradan Penny'yi alıyorum, giriyorum.
İlk seviye olunca bayağı az vuruyoruz. O yüzden. Evet. Bunu da aldık. Evet. Piper'la girmeyeceğim. Piper'a çok uygun bir harita değil. Rosa ile gireceğim. Öldük. Allah kahretmesin. Evet. Evet arkadaşlar, ben yeni bir hesap daha açacağım. O hesapta da kutu biriktireceğim. Kutu açılımı videoları da çekeriz birlikte. Evet. Şu iki kutuyu Allah'ın cezası bul gelmese alabilirsek güzel. Evet. Evet, aldık bunu. Zor bela.
Bunu da aldık. Güzel. Bir de Barley ile oynayalım. Evet. Öldük. Allah. Neyse. Evet, ne varmış Brawl Pass'te? Tamam, çok bir şey yokmuş arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bugün güzel oynadık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.